Beni Emir'e götürür müsünüz? Hep çok güçlüydü benim babam. Büyüktü. Yıkılmazdı. Ben babamı yıktım.
Her çocuk hayatında bir kere de olsa o devi yere yıkar zaten. Merak etme. Doğanın kanunu bu. Hem siz Emir'le o devi yere yıkmak için kaçmadınız. Önemli olan da bu.
Yarın belki babamı öldürmüş olacağım.
Feriha, sen kimseyi öldürmedin. Hem baban da yaşıyor, sakin ol. Baban hem sana hem de ailesine çok bağlı biri. Merak etme, sizler bu haldeyken, bu kadar dağınıkken sizi bir yere bırakıp da gitmez. Göreceksin.
Gitmez. Gitmez.
Dedim ya Gülsüm yok. Bahçeye baktım orada da yok.
Ama nereye gitmiş olabilir ki Feriha?
Bilmiyorum ya. Alo. Kardeşim Feriha gitmiş ya.
Kocaman yatakta küçücük kalmış. Kaç gün oldu ki ben evden ayrılalı. Yaşlanmış babam. Geri dönmenin, her şeyi düzeltmenin zaman alacağını biliyordum ama...
Şimdi her şey çok kötü gözüküyor biliyorum. Ama baban iyileşince hepsi geçecek. Her şeyi düzelteceğiz. Benim babamın, Mehmet'in sesi kesilecek. Hepsi susacak. Hep beraber mutlu bir aile olacağız.
Ben arabadan inip o kapıyı çalmaya cesaret etseydim... öyle olmayacaktı. Babam iyi olacaktı belki.
Yapma bunu, bunun sonu yok. Demek istediğim şu. Ailem bu kadar tutucu olmasaydı. Benim babam hayvanın teki olmasaydı. Mehmet seni dövmeseydi. Seni zorla köye göndermeselerdi. Anladın mı? Sonu yok bunun. Herkes hatalı. Belki hepimiz, sen de ben de.
Çok garip. Halam, kardeşim, ailem. Ben onlara zarar vermek istiyormuşum gibi davrandılar.